Olsun, siyah olsun.
Milattan önceye, yani İsa'dan önceye milattan önce diyoruz. Milattan sonraya da
Yemin ettirdim daha şey yap.
dur
Dur ya.
Yemin et.
zaten sen dinle.
Tamam abi dinliyorum.
Yeminden de anlamam. Daha bunu ne anlamam.
Milattan sonraya da ne diyoruz? İsa peygamber doğduktan sonra. Yani 571 sene sonra Peygamber Efendimiz dünyaya geliyor. Hazreti Muhammed Efendimiz.
Allah'ım.
İsa peygamberle Muhammed Efendimizin arası 571 sene. Medine'deki Müslümanlar göç ediyor ya, ona ne diyoruz biz? Hicret diyoruz. 622'de oluyor olayda. Mekke'den Medine'ye göç. Hicret yani. Hicret 571. O da 622 yılında oluyor. Peygamber Efendimiz kaç yılında ölüyor? 632 yılında ölüyor.
10 yıl.
600 yani hicretten 10 yıl sonra ölüyor. 632 yılında ölüyor. Ben tarihi niye bu kadar açıklıyorum? Tarihi bilmezsem olayları çözemem.
Tarihi okumuş adam bu adam. Onun için.
Tarihi yani bilmek lazım ki olaylara hakim olasın. Ha, Türkler Müslümanlığı ne zaman kabul etmiş? Türkler Müslümanlığı, bak Peygamber Efendimiz'den sonra kim gelmiş? Ebu Bekir gelmiş. Hazreti Ebu Bekir. Ondan sonra kim gelmiş? Ömer Efendimiz gelmiş. Ondan sonra kim gelmiş? Hazreti Osman gelmiş. Ondan sonra kim gelmiş? Hazreti Ali Efendimiz gelmiş. Türkler burada Müslümanlığı 850-900'lü yıllarda kabul etmeye başladı. O zaman Türkler şimdiki bu Arap Yarımadası'ndan daha yukarıdalar.
Şaman.
Türkler böyle ansiklopediye baktığın zaman çekik gözlü, suratlar örsüyle dövülmüş, böyle gergin olur. Kısa boylu, böyle Türklerin tarifini ansiklopedileri araştırdığın zaman böyle veriliyor.
Doğru mu hanım?
Böyle veriliyor. Türkler de Müslümanlığı hemen hemen 859'lu yıllarda kabul ediyorlar. Gazneli Mahmut zamanı.
Bak.
Gazneli Mahmut zamanında. Yani Selçukluların dedeleri varmış.
Bunların
Selçuklu İmparatoru var, Alparslan'ın dedeleri.
Ertuğrul'un
Gazneli Mahmut. Onun zamanında kabul ediyorlar.
Şamanist dininden değil mi?
Bakabilir miyiz? Tabi Türkler o dönemde Müslümanlık, şamanizm nedir biliyor musun?
Şamanist dini ne oluyor?
Bir insanın tapması, nereye tapması?
Eski uygarlık.
Bir dağı tapması, dağ.
Vay vay.
O zaman bu Hintlerle
Bir ormana tapması.
Gök tanrısı, yer tanrısı, doğaya tapıyor yani.
He. Doğaya. Hintliler, Hindular gibi değil.
Yani onlara yakın yani, yakın sayılır. Bu ağaçlara bez bağlamak falan şaman dininden gelmedir yani. Adakta bulunuyor.
Bak.
Anlatabildim mi? Bazı Alevi türbelerine gittiği zaman hala o Alevi vatandaşlarımız bir dilek tuttuklarında
Hacı.
Tamam bırak. Vallahi değil.
vallahi de çarp olsun yemin
Yemin et. Vallahi almam.
Ya yemin etme ya.
ben kaç bırak hepsini al
Kaç tane alacak?
Bırak abi.
oradan. Vallahi de
Bırak.
Kaç tane kaç tane?
Bırak.
10 tane hepsi.
Yok ya ne o?
Vallahi de. Tamam hepsini al.
Tamam.
Bırak.
10 tane
Tamam.
Al abi.
Niye yemin et?
Yemin vallahi kaç oldu Arif?
Vallahi bir daha da gelmez.
Ne yemin edeceğim?
Haydi bir daha bir.
Gel hacı abi.
Dur.
Maşallah iyi çay içiyorsunuz ha.
Dur dur dur. Sen şunu al.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam bir daha bir daha.